Oynuyoruz bugün Arda abisin canları. Yerden yükselerek.
Yerden yüksek.
Kıyamam sana.
Evet. Sonra da saklan.
Tamam. Sonra saklambaç.
Sonra çok
Sonra Granny.
sonra da saklandı.
Ya voleybol.
Tamam, sonra voleybol oynayacağız.
Hadi yakala, hadi yakala.
Maymun oldum yine.
Kim yakalarsa yakalarsın. Aa, yakalarsın.
Yerden yüksek oynamak ister misin bizde?
He? Oynasa.
Arda abinle oynayabilirsin her zaman.
Oynarım saklandıktan.
Azıcık sallansa.
Ya <laughs> ağlayacağım şimdi ya. Ağlayacağım ya.
Ay! Ayağım.
Ebeleyemiyorum ya. Hiç kimse inmiyor.
<laughs>
Ya yine olmadı, ebeleyemedim.
Yerdeyim, yerdeyim, yerde uzakta.
Arkadaşlar ya hiç ebeleyem.
Yerdeyim. <laughs> Yüksek çıkmıştı.
Hmm, çok hızlısınız.
Yerdeyim, la la la.
Sana voleybol öğreteyim mi Murat?
Yo ben biliyorum.
Yerdeyim, yüksekteyim.
Hmm. Ama ben usta bir profesyonel bir voleybolcuyum.
Yerde, yerde.
Yani voleybolun her şeyini biliyorum.
Azar ya.
Hmm.
Oynayalım.
Tamam, oynayacağız söz. Yine ebeleyemedim. O kadar koştum koştum. Ya. Ya. <laughs>
Başka yer yok ki, yoksa yakalanacağız yani.
Ay hiç ebeleyemiyorum.
<laughs>
Ebe. Ozay. Sıkıldığınızda saklambaça geçeriz, olur mu?
Ve sonra saklandı. Saklandı.
Sıkıldığınızda bana söyleyin. Voleybolu da oynayacağız Muratçım, söz.
Ama şimdi.
Sonra gre... Tamam bitsin. Ozay.
Oho.
Murat ebeleyecek mi Murat? Az kalsın ebeleniyordum arkadaşlar ya. Söz oynayacağım voleybol. Ama birazcık bekle. Ebe. Ha ha ha. Dönenenent.
Evet.
Ya ben adaya ebeleyeceğim. Hmm, kime ebelesem acaba?
Dünya.
Hmm, yardım edeyim mi?
Hı. Hı. Ay hiç ebeleyemedim adayı. Ya.
Az kalsa beni. Sadece bir kez ebelendim.
Evet çok iyi oynuyor. Saniye kuralı getirelim mi? on beş saniye.
on beş saniye burada.
Yok getirmeyelim. Kerem hoş geldin.
Ha.
Ya nasıl ebeleyeceğim ben böyle?
Ya! Niye beni ebelemiyorsun?
Gelmedim. Ya ağlayacağım ya. Hiç kimse inmiyor.
Dikkat et, kaçıyorum.
Ebe. Ha ha.
Sonunda evde oldu.
Hmm. <laughs> Ada.
Birisi var. Hiç onu ebelemiyor yani. Hiç bana.
<laughs> Evet Ada beni ebelemeye çalışıyor. Ada gel ya.
Ay eve geldi.
Olamaz. Yakaladı. Yaladın mı? Ebe. Uzaya ebeledim.
Ben atıyorum valla.
Ah.
Evet. Ya ben oynamam.
Saklambaç oynayamadı patlamaca ister misiniz? Hoş geldin abi.
Ya! O yüzden tehlikeliyim.
Yeah. Ben istemeden beni yakalayamazsın. Maalesef.
Ben hızlı birazıyım.
Hmm. Hmm.
Hızlı olun daha hızlı. Seni orada farkında olmadan sanıyorum. Her şeyin farkındayım. Evet. Evet.
Tamam hadi ben eveyim tamam. Ben eveyim senin için.
Adam. Gel o çocukla oynayalım ya.
Saklambaç deyip atlamaca istiyor musunuz?
Yok. Ne çocuk? Ya da saklambaç.
Tamam.
Ne saklambaç? Saklambaç da dokununca ebeliyor. Ne saklambaç?
Saklan.
Ne saklambaç? Ya. Saklandaş daş. Saklambaç. Saklambaç.
Sak, saklambaç diye bir oyun var. Bak bak.
Saklan kaç.
Sen yakalayacaksın.
Hı.
Yapmayacağım o yakalayacağım. Olsun. Bana ne yani? Pardon.
Ta oyunu bitiremedim. O patlamış bakalım. Havası mıymış ya? İnşallah patlamış. Diğer parkta oynadık ya biz. Kesin diken girdi ya. Şimdi bir daha topu alacağım. He be. Sen de mi oynuyorsun Yasmin? Hmm.
Ya dur, top oynuyorum.
I see you.
Yukarıdan. Ya artık çok oynadınız ama ben de
Ya. Granny oynayalım mı Arda? Ya da saklambaç.
voleybol.
He be. Bir dakika abi, gidiyor musunuz?
Yerden.
Kerem. Yerden size devam ebesin. Uzay be arkadaşlar.
Arda abi ver vereyim. Arda abi. Hakan. Çekil oynamak istiyorum.
Hmm, demek yerden yüksek.
Ya voleybol.
on dakika sonra. Öyle.
Ya yapmasanız artık bıktım da.
O elindekine bakalım mı Yasemin? Ama bu birinin yüzüne gelse acıtır söyleyeyim. Onu nereden buldun sen?
Yolda vardı.
Onu sakla bence, evde oynarsın, olur mu? Gel onu vereyim annene, tamam mı? Bunu biz...
Yok.
Tamam.
Ayda kavut
Şey, biz bunu verelim, annen ne olacağını karar verir.
Aç oynuyorum. Ay.
Hmm.
Ya ben oynay.
Hadi.
Arda abi.
<laughs>
Evet.
Yasmin çok güçlü.
Evet. Evet. Evet.
İttirmeden ama Uzay. Acıtmadan.
Do.
Yasmin.
Do. Bak diğer taraf.
Tamam, on dakika sonra patlamış bu ya.
Do.
Bir daha şimdi Optimum'a gideceğim, topu alacağım.
Do.
Ebe.
Ya ben oynamıyorum.
Ya ebeleyemiyorum.
Hey.
Ebe.
Ya. Hmm. Hani montaj pek düzenleyemiyorum ama olsun, kalbim istemiş sonuçta yani. Yani evet. Onu yapamıyorum ama olsun. Evet. <laughs> Oynuyor musun yerden yüksek?
Evet. Ya ben bir şey söyleyeyim. Onu korkuttum ben.
Yasemin acıtmadan ama, tamam mı? Acıtmadan.
Hani voleybol. Anne. Allah.
Nil geldi. Nil hoş geldin.
Ya ya.
Bitecek şimdi. Salıncak çarptı.
Say neredesin?
Hı.
Ya ya. Şu yerden yüksek yerden yüksek yok. Öyle bir şey yok ya.
Tamam bak oynayacağız. Yerden çekemesin.
Ya oynamıyorum ben.
Bu Granny oynayalım mı Ada? Oynayalım mı Granny? Tamam bak Ada birazdan gidecek sonra ben istediğini oynayacağım, tamam mı? Az vaktimiz kaldı.
Ona çaçişko derim.
Arda abi. Arda abi şu Yasmin'le başaya çıkarır mısın?
Ne?
Allah Allah ikide bir geliyor.
Çaçişko. Çaçişko.
Çaçisko.
Çaçişko.
Ya git ya.
Maşa bana da söylettiriyor.
Arda abiye de ya.
Çaçişko.
Bana diyebilirsin.
Arda abi vuracağım ha.
Vurmak yok.
Arda abi birazdan vurabilir.
Şaka yapıyor Maşa sana.
Arda abi ama çok yüksek senin tepende. Vurabilirim şu an.
Hayır vurmak yok.
Çaço. Ben de tek. Çaço. Ya Arda.
Çaço.
Çaço.
Arda abi. Yürü.
Çaço. Çaço.
Yürü git.
Voleybol. Çaço.
Ben ne dediğini bilmiyorum. <laughs> Rusça söylüyor. Ne söylüyor acaba?
Ya voleybol maçı yapalım.
Rusça bilsem öğrenmek istiyordum.
Ya ben oynamıyorum.
Maşa ças...
Çaçişko dedi.
Arda abi dondurma patlamak gideceğim he.
Çaçişko.
Tam bugün alacağım söz.
Arda abi, bir şey, Arda abi bir şey daha diyebilir miyim? Hiç istek gelmedi Kral Kerem'e. Kral.
Giremedim daha Brawl Stars'a. Şimdi gireceğim.
Vallahi bende bile var.
Ya.
Çaçişko. Adam
Ben çocuk var çocuk.
bende de var o.
Gider misin Arda abiyle bir konuş.
<laughs> Masa çok tatlı ya.
Arda abi. Arda abi.
Bana diyebilirsin.
Çaçoşko. Çaçoşko. Arda abi bende gel bile açık.
Efendim. Ebe. <laughs>
Çaçişko.
Ya ben böyle yemedim. Ya.
Kadar zehir.
Ma.
Yiyeceğim mi?
Ne yiyeceğim ben aşağı?
Muz yiyeceksen bunu.
O ne?
O şey kolonya öyle.
Hmm, en sevdiğim meyve nasıl biliyorsun? Ya bir otur, bir, bir kere yüz muz verseler hepsini yerim. Bana niye maymun diyorlar acaba?
Maymun.
Hadi Kerem yerden yüksek.
Tamam.
Hadi.
Ay Arda abi dur.
Nereden?
Evet. Ya Arda abi ya nereden?
Bitecek. İnanmıyorum. Nasıl biliyorsun en sevdiğimi?
Sen yiyecek misin?
Herkesin canı çekiyor. Ben herkesin içinde yemiyorum.